Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bütün kardeşlerimi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Allah çalışmalarımızı rızasına muvafık kılsın. Dünyadaki bütün mazlumları da zalimlerin elinden kurtulsun ve bu kurtulma eylemini biz Müslümanları da vesile kılsın. Maddi manevi her zaman mazlumların yanında olmayı Rabbimiz bize lütfetsin. En kısa zamanda bu katliamın sona ermesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Ayrıca ülkemizdeki birçok genç evladımız teröre karşı şehit olarak verildi. Yeni olaylar. Bunlardan dolayı da yine kardeşlerimizin ailelerine hep başsağlığı diliyorum. Cenab-ı Allah onlara da sabır yağdır. Değerli kardeşlerim, bugün iman ve küfür konusuyla ilgili evvela İmam Ebu Hanife'nin yazmış olduğu El Fıkhul Ekber'den bir paragraf okuyacağım. Daha sonra bu paragrafı kendi birikimim çerçevesinde şerh etmeye çalışacağım. Paragrafımız şöyle başlamaktadır. El iman vel küfrü bil ihtiyar. İman da küfür de kulun seçimiyledir. Kulun özgür bir şekilde karar vermesiyle alakalıdır. Halakallahu Teala el halga selimen minel küfrü vel iman. Cenab-ı Allah bütün mahlukatı imandan ve küfürden soyutlanmış. İmandan ve küfürden ari olarak yarattı. Sümme hatabahum. Daha sonra Cenab-ı Allah bütün mahlukata yaratmış olduğu insanlara seslendi, hitap etti ve emerahum, onlara emretti ve nehahum, onları her türlü kötülükten, haramdan, yasaktan nehyetti, uyardı. Fe küfrü men kefera bi fi'lihil ihtiyari, herhangi bir kimsenin küfrü kendi iradesiyledir, özgür seçimiyledir. Ve cuhuduhu, ve inkarı da aynı şekilde özgür seçimiyledir. Ve inkaruhul hakka bi hızlanillahi teala iyyahu, bir kimseye düzelteyim. Ve cuhuduhu ve inkaruhul hakka bi hızlanillahi teala, bir kimsenin inkarı da, hakikati reddetmesi de, Allah'ın bildirmiş olduğu hakkı hakikati reddetmesi, kulun o Cenab-ı Allah'ın o kulu kendi haline bırakmasıyladır. Cenab-ı Allah'ın o kula lütfetmeyip kendi haline terk etmesinden dolayıdır. Ve amene men amene bi fi'lihil ihtiyari. İman eden kimse de kendi seçimiyle, kendi iradesiyle, kendi özgürlüğüyle iman etmiş olur. Ve ikraruhu ve tasdikuhu, kulun hakkı, hakikati, Allah'ın emirlerini ikrar etmesi, iman edip daha sonra ikrar etmesi ve tasdikuhu ve tasdik etmesi de bi tevfikillahi teala iyyahu ve nusratihi lehu, Cenab-ı Allah'ın ona tevfikiyle Cenab-ı Allah'ın o kula yardım etmesiyledir. Demek ki kulun Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu emirleri tasdik etmesi, ona iman edip ikrar etmesi de Allah'ın o kula tevfikiyledir.
Ve o kula yapmış olduğu yardımla mümkün olmuş. Yani paragrafımız böyle bitiyor. Ana fikir olarak baktığımız zaman şunu görüyoruz. Cenab-ı Allah insanları yaratırken mümin olarak, kafir olarak herhangi bir şekilde hükmetmiş bir vaziyette böyle edeceksiniz diye, böyle olacaksınız diye yaratmamıştır. Cenab-ı Allah yaratmış olduğu her bir insanı imandan ve küfürden ari olarak, salim olarak yaratmış. Daha sonra Cenab-ı Allah peygamber göndermiştir. Cenab-ı Allah kitap göndermiş, onların akıllarına hitap etmiştir. İnsanlar kendi özgür iradeleriyle, akıllarıyla, ellerindeki diyelim ki kaynaklarla, çevre şartlarını falan da göz önünde bulundurmak suretiyle imandan veyahut da küfürden bir tanesini tercih ederler. İmanı veya küfrü tercih ederlerken Cenab-ı Allah hiçbir kimseye herhangi bir zorlama yapmaz. Eğer zorlama yapacak olursa seçimin bir anlamı kalmaz, özgürlüğün bir anlamı kalmaz. O zaman tabii ki özellikle inkar edenler böyle bir musibetin içerisine atıldıklarından dolayı Cenab-ı Allah'ın adaletinden haşa şüphe ederler. Halbuki Allah mutlak adildir. Adil olduğu için de hiçbir kimseye zulmetmez. İnsanı evvela kafir olarak yaratıp küfrün içerisine itip ondan sonra onu efendim korkutmak gibi, azap etmek gibi bir durum Allah için söz konusu değildir. Allah bundan münezzehtir. Yani küfrü de imanı da Cenab-ı Allah yaratmış ama kulun kendi seçimine vermiştir, özgürlüğüne vermiştir. Ve peygamberler vasıtasıyla, kitabı vasıtasıyla da her şeyi Cenab-ı Allah izah etmiş. Detaylarına kadar açıklamış, insanlara hitap etmiş. İnsanlar da artık kendi arz ettiğimiz gibi özgürlüklerini kullanarak, akıllarını kullanarak imandan veyahut da küfürden bir tanesini tercih ederler. Paragrafımız böyle Arapça ibare olarak. Önümüzdeki hafta tabii ki böyle paragraf paragraf okuyarak ancak yetiştireceğiz. Çünkü detaylı olarak durmak da zorundayız konunun öneminden dolayı. Bugün özellikle imanla ilgili bazı Kur'an-ı Kerim'den çıkartmış olduğum ana hususları açıklamak istiyorum. Sizlerden de ricam, bunları eğer not alacak olursanız bir kısmını çocuklarımızla, ailemizle, yakınlarımızla paylaşırsak hiç olmazsa salim bir imanla Cenab-ı Allah'a kavuşmuş oluruz. Ve Cenab-ı Allah'a, Cenab-ı Allah'ın istediği bir şekilde çene kapama lütfuna ermiş oluruz. Burada ayet-i kerimeyi unutmayalım. Ali İmran suresinin 102. ayet-i kerimesi çok önemli. Cenab-ı Allah burada bize ideal ölümü anlatmıştır. Ayet şöyle: Bismillahirrahmanirrahim.
Ya eyyühellezine âmenü tegullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimun. Ey iman edenler! Cenab-ı Allah'a karşı çok takvalı olun ve ancak ve ancak Müslüman olarak ölün. Yani İslam kimliği üzerine ölün. İslam kimliğinin dışında herhangi bir şekilde ölmeyin. Ve bunu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir silsile halinde kayda bağlamış. Belki hafızanızda olan bir rivayettir. Hani buyuruyor ya Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, nasıl iman ederseniz öyle yaşarsınız. Nasıl yaşayacak olursanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Hani bazen bunun tabii ki tersinde de bakmak gerekir. Yani nasıl yaşayacak olursanız öyle de inanırsınız. Bu da doğru. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani imanla hayat tarzı arasında bir ilgi kurarak şöyle buyurmuş. Nasıl inanırsanız, iman ederseniz öyle yaşarsınız. Nasıl yaşayacak olursanız öyle ölürsünüz. İnsan nasıl ölecek olursa hangi hal üzerine mümin olarak öldüyse mümin olarak dirilecektir. Münafık olarak öldüyse münafık olarak dirilecektir. Kafir olarak öldüyse kafir olarak dirilecek. Böyle bir kötü durumun olmaması için, imandan başka bir halin olmaması için sürekli kendimizi kontrol etmemiz gerekir. Bunun için de Kur'an-ı Kerim'deki muhasebe kavramı çok önemlidir. Bunun için de Kur'an-ı Kerim'deki murakabe kavramı çok önemli. İnsan kendini sürekli olarak muhasebe altında tutmalı. Kendisini sürekli olarak murakabe etmelidir. Eğer murakabesi güzel olursa, muhasebesi güzel olursa, yani Cenab-ı Allah beni her an görüyor. Daima denetlemektedir. Bütün yazmış olduğu, yapmış olduğum amellere muttalidir. Yani bu, yani şöyle bir şey aklımıza getirmesin. Yani Allah beni görüyor, bütün yaptıklarımı biliyor. Cenab-ı Allah her şeyden haberdardır. Bana göre böyle bir duygu, bilinç hali hayatı sıkıcı hale getirmez. Ben kendi yani üzerimden konuşuyorum. Şöyle söyleyebilirim. Cenab-ı Allah'ın sürekli benimle olduğunu bilmem, böyle efendim çok kötü bir dünyanın içerisinde hayatı daha yaşanabilir hale getirir. Her an Allah'la beraber olmak. Onun için de Kur'an-ı Kerim'de çok enteresan bir ayet var. Birçok ayet var ama ben mesela bu ayetin çok farklı olduğu kanaatindeyim. Hadid suresinin 4. ayetin içinde yani spot bir kesit olarak söyleyeceğim. Ve huve ma'akum eyne mâ kuntum. Yani nerede olursanız olun, hangi halde olursanız olun, Cenab-ı Allah sizinle sürekli beraberdir. Yani işte Allah'la sürekli beraber olmak dediğimiz hal kendi kendimizi kontrol etme neticesini doğurur ve beraberinde kontrol ederken de özellikle itikaden kendimizi çok iyi kontrol etmemiz gerekir. Ve günlük olarak kendimizi muhasebe etmemiz gerekir. Ne konuştum? Efendim, neleri veyahut da konuşmadım. Konuşmam gereken bir yerde susmamın efendim vebali nedir? Sorumlulukları nedir? Bunları da bilmem gerekir.
Ve beraberinde sürekli Cenab-ı Allah amellerimizi madem ki yazdırdığına göre kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun ayeti var ya, hani ayeti kerimede bak İnfitar suresinde var. Yani sizinle beraber olan mükerrem melekler vardır. Her yaptığınızı böyle kayıt altına almaktadır. Özellikle kendimi itikadi anlamda sorgulamam gerekir. Bu bağlamda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sabah namazının sünnetini kıldıktan sonra şöyle bir duası vardır. Bu dua çok böyle birkaç kelimeden meydana geliyor. Şimdi bile söylediğimde hemen ezberleyebilirsiniz. Bir iki kelime, birkaç kelime. Buyuruyor ki Peygamberimiz, Allahümme sebbit kalbi ala dinik. Tekrar ediyorum. Allahümme sebbit kalbi ala dinik. Veyahut Allahümme sebbit kulubena ala dinik. Şöyle de yapılıyor. Yani Türkçesini de diyebilirsiniz. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi sana olan iman üzerine sabit kıl.
Abi, pembe toz koparan başladığı yer.
Bir başka rivayette, ey kalpleri çeviren Allah'ım, ey kalpleri çeviren Allah'ım, yani kalbimi dinin üzerine sabit kıl şeklinde bir dua. Bu duanın yani yapılması gerekmesinin anlamı nedir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize yani bir kodlama yapıyor. Bir şeyden endişe duymamızı hatırlatıyor. İtikadi endişe hepimizde olması gerekir. Onun için büyükler ne demişler? Akıbet hayır olsun. Öyle insanlar vardır ki hadiste de var bu. Yani ilginç bir hadis. Bir Buhari hadisi olarak, Müslim hadisi olarak söylüyorum bu rivayetin. Peygamberimiz buyuruyor ya, insan öyle bir hayat yaşar ki cennetle arasında tam bir karış kalmıştır. Fakat öyle bir dönüş yapar, cehennemi boylayabilir. Bu anlamda kendimizi iyi kontrol etmemiz gerekir. Ve bunun bir başka ifadesi daha var. Hadisin devamı var. İnsan öyle bir hayat yaşar ki cehennemle kendisi arasında tam bir karış kalmıştır. O da öyle bir dönüş yapar ki Allah ona hidayet verir. O da cennetlik olur. Onun için yani içinde bulunduğumuz anı güzel değerlendirmek ve zihinsel anlamda uyanık olmamız gerekir. Bizi itikaden, yani inanç bağlamında küfre taşıyacak olan bütün davranışlardan uzak kalmak gerekir. Bu bağlamda okuduğumuz başlığa göre diyorum iman ve küfür. İman dediğimiz şey Cenab-ı Allah, yani kelime anlamı olarak inanmak, tasdik etmek, karar vermek, kabul etmek, emin olmak, eman vermek anlamlarına gelmekte. Ve burada yani mümin dediğimiz zaman da eğer bir insan iman edip mümin olma vasfını elde ettiğinde küfürden emin olur. Cenab-ı Allah'ın azabından emin olur. Cehennemden emin olur. İşte azaptan, cehennemden, küfürden, efendim, Emin olmasından dolayı ona ne ad verilmiştir? Mümin adı verilmiştir. Ve yine şöyle de yani diyebiliriz. Bir insan mümin olduğu zaman kendisine bir güvenlik alanı oluşturmuş olur. Güvenlik alanı oluşturmuş olur ve bu güvenlik alanına göre affedersiniz kafirler bile mümine sığınır. Ona bir güvenlik verir, huzur verir. Mümin herhangi bir kimse için bir musibet değildir, bir bela değildir. Biz bütün bunları nereden alıyoruz? İşte iman vasfından elde etmiş oluyoruz. Bu bağlamda şimdi ikiye ayırmamız gerekiyor imanı. Bir, icmali iman diyoruz. Bir de tafsili iman diyoruz. İcmali iman böyle iki bölümden meydana geliyor. Bunlarla ilgili ülkemizde çok tartışmalar oldu. Buralara tekrar girmeyeceğim. Ben bunları yani kitaplarda, uzun uzun makalelerde, konferanslarda çok izah ettiğim için yani bir geriye düşmeyeceğim. Sadece burada bir defa hatırlatmak istiyorum. O da şu, icmali iman dediğimiz zaman efendim la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bir insan yani bu kelimeyi, tevhidi söylediğinde veya şehadeti kalben tasdik edip diliyle ikrar ettiğinde mümin olma vasfını elde etmiş olur. Bunu kazanmış olur. Burada kelime-i tevhidin iki tane rüknü var. Birinci kısmı la ilahe illallah. Bu çok önemli. Ama şurada kalmaması gerekir. Yani bir insan la ilahe illallah diyecek olursa kurtulur. Muhammedur Resulullah'a inanmasa bile gibi. Yani bu bir küfür ifadesidir. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili onlarca ayet vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine bütünlük çerçevesinde bakmak gerekir. Bütünlük çerçevesine baktığımız zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeyi emretmiştir. Çokça tekrar ediyorum bu iyi kalması için zihinlerde. Nisa suresinin 150 ve 151. ayetlerine baktığımız zaman da bir insan Allah'a iman eder, peygamberine iman etmeyecek olursa, yani la ilahe illallah der ama Muhammedur Resulullah kısmını reddeder, hayatından çıkaracak olursa böyle bir durumdaki bir insan mutlak anlamda bir kafirdir. Çünkü ayette yani 151. ayetin içeriğinde Allah'la peygamberin arasını iman bakımından ayıran, yani la ilahe illallah deyip Muhammedur Resulullah demeyen bir insanı Cenab-ı Allah ayetle tarif ediyor. Ulaikehumul kafirune hakka. İşte onlar gerçek kafirlerdir diyor. Yani Allah'ı kabul edip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul etmeyenleri Kur'an'ın bizzat kendisi gerçek kafirler olarak anlatıyor. Onun için yani bizim bu tevhidin her iki rüknünü de çok iyi bir şekilde bilmemiz ve bu konuyla ilgili çalışmalar yapmamız gerekir. Bu konuda kendimize yetecek kadar, eşimize yetecek kadar, temiz çağındaki çocuklarımıza yetecek kadar İtikadi iman alanıyla ilgili bilgileri öğrenmek farz-ı ayındır. Tekrar ediyorum burada. Bir Müslümanın kendisine yetecek kadar, eşinin kendisine yeteceği kadar, yani çocuklarının da yine aynı şekilde efendim, temyiz çağını aştıktan sonra kendilerine yetecek kadar iman alanıyla ilgili itikadi hükümleri bilmeleri üzerlerine farz-ı ayın bir görevdir. Bu çerçevede bir de tafsili iman var. Tafsili imanı birkaç yani derece halinde sizlere izah edeceğim. Birinci olarak tafsili imanın birinci mertebesi var. Birinci mertebesinde üç aşama var. Allah'a iman etmek, ahirete iman etmek ve Peygamber Efendimizin risaletine iman etmek. Peygamberimizin peygamberliğini kabul etmek. Bunun bak gerek kelime-i tevhid kısmında gerekse burada iki defa vurgulayarak gidiyorum. Özellikle bilinmesi gerekir. Biliyorsunuz ülkemizde Vatikan'ın çıkartmış olduğu dinler arası diyalog toplantıları yapıldı. Abant toplantıları yapıldı. Usul bilmeyen ilahiyatçılar ülkemizde birçok sempozyumlar tertip ettiler. Hatta Diyanet Vakfı'na Din Gerçeği diye kitap bile yazdılar, yazdırdılar. Bütün bunlardaki anlatılan neydi? Anlatılan söylüyorum. Bir insan Muhammedur Resulullah'a iman etmese de Müslüman olur diye bir yanlış hükmü zihinlere yerleştirmek istediler. Böyle dediklerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devre dışı kalacak. Peygamber devre dışı kaldığı zaman bir daha Kur'an-ı Kerim anlamak imkansız hale gelecek. Kur'an-ı Kerim'in içerisini yaşamak mümkün olmayacak. Çünkü peygamberden temsil görevi alınmaktadır. Muhammedur Resulullah kısmını bir tarafa aldığımız zaman haşa Peygamber Efendimizin tebliğ, tebyin ve aynı zamanda temsil göreviyle beraber İslam'ın bir dünya görüşü, bir hayat nizamı olduğu tamamen dışta bırakılmış olacak. Bu çok tehlikeli bir durum. Bunu dünyadaki birçok yani kafirler kurumsal olarak, örgütlü olarak veyahut da taşeronluğunu yapan bir takım akademisyenler vasıtasıyla ülkemizdeki insanlara dayatmaya çalıştılar. Bununla ilgili kitaplar yazıldı. Yani ciltler dolusu çalışma yapıldı. Ama elhamdülillah batıl ve kötü olan bir şey tutmuyor. Tafsili imanın ikinci mertebesi amentü esasıdır. Hani diyoruz ya amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'tı ba'del mevt. Yani burada altı esas vardır. Bu altı esasa iman etmek tafsili imanın ikinci mertebesidir. Şimdi üçüncü ve en önemli mertebesine geliyoruz. Üçüncü ve en önemli mertebesini önce tarif ediyorum. Ya tafsili imanın üçüncü mertebesi Cenab-ı Allah'ın Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vasıtasıyla kendi katından göndermiş olduğu bütün emirleri ve yasakları, Allah'ın göndermiş olduğu bütün ilahi kanunları şeksiz şüphesiz hiçbir ayrım yapmadan kalp ile kabul etmek, dil ile de tasdik, kalple kabul etmek, tasdik edip dille ikrar etmeye tafsili iman diyoruz. Bu tafsili imana bazı Müslüman ekoller bir de şunu eklemişlerdir. Yani kalple tasdik etmek, dille ikrar etmek ve bir de azalarla yaşamak diye bir ifade kullanmışlardır. Ama Ehl-i Sünnet'in Maturidi ekolu özellikle ikisi üzerinde durmuş. Kalple tasdik ve dille ikrar etmek. Ama Allah kendi katından ne gönderdiyse hiçbir ayrım yapmadan. Ve bu bağlamda yani ben çok ehemmiyet verdiğim için söylüyorum. Şu anda biraz daha muhtasar olarak kalsın diye, nasıl iman edelim diye hani bir çalışma yapmıştım. Yani yaklaşık 2-3 baskı yaptı. Şu anda en son baskının üzerine bir 100 sayfa daha da eklemek zorunda kaldım. Bazı İslam alimlerinin yani görüşlerini aldım. Yani gönül ister ki bunlar üzerinden ders yapılsın. Hatta şöyle de diyeyim, hani bilinmesi bağlamında söylüyorum. Ülkemizdeki şu anda iki tane riskli alan vardır, tehlikeli alan vardır. Yani birisi ülkemizde itikadi savrulma var, inanç bağlamında savrulma var. Bunu çok fazla görmüyoruz. Bir diğeri ise ahlaki savrulmadır. Biz itikadi savrulmaya karşı Davet Araştırmalar Merkezi olarak ne yapalım, ne yapabiliriz diye bir çalışma yaptık. Ben bununla ilgili yani talim terbiyeden almış olduğum birikimimi de arkadaşlarla böyle paylaşarak ortaya nereden başlayacağımıza dair bir itikadi dönüşüm, imani değişim projesi hazırladık. Ünitelerini koyduk, kazanımlarını koyduk, açıklamalarını beyan ettik, hatta kaynaklara kadar verdik. Bunu ben tabii Cenab-ı Allah'a hesap vermek, sözlerim de Allah huzurunda şahit olsun diye söylüyorum bunları. Ben bunları hazırlığını yapıp Türkiye'deki birçok sivil toplum kuruluşuna, derneklere, vakıflara arz etmeme rağmen hiçbir dernek, hiçbir vakıf, hiçbir tasavvufi kurum şuradan başlayalım, başlamamız gerekir, itikadi dönüşüm diye bizim bu projemize sahip çıkmadı. Ya bu çok yani nasıl söyleyeyim, kabul edilebilir bir durum değil. En hafifiyle bunu ifade etmek istiyorum. Ve bunun yerine farklı tercihlerde bulundular. Şimdi değerli kardeşlerim, biz burayı açık olarak tutuyoruz. Allah nasip ederse, eğer arkadaşlar isteyecek olurlarsa ben bu programı sizlere böyle bir efendim şey üzerinden, toplantı üzerinden en azından sizlerle paylaşmak isterim. Yani biz ülkeye neyi vermek istiyoruz? Kur'an nereden başlamış? Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz nereden başlamış? Yani onların nereden başladığını bilecek olursak biz itikadi savrulmanın önüne geçebiliriz. Bu bağlamda beni anlayabilecek olan arif arkadaşlarla, akademisyen arkadaşlarla bu üniteleri buradan bir defa paylaşmak istiyorum. Önümüzdeki günlerde arkadaşlara söyleyeceğim. Yani buradan ilan verin.
Katılsın arkadaşlar bakalım. Belki böyle bir projeye sahip çıkanlar olabilir. Şimdi imanla alakalı vaktimiz daralırken tam 5 dakika kaldı vaktimizin bitmesine özetlemek istiyorum. Birincisi, imanımızı koruyabilmemiz için madem ki biz seçtik ki ileriki derslerde bu alanla ilgili çok önemli şeyler söyleyeceğim. Birincisi, Cenab-ı Allah hakkında bizim iyi bir bilgimizin olması lazım. Marifetullah'ta derinleşmek gerekir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in yaklaşık olarak 13 senelik konusu, bunu çok söylüyorum, Allah'tır. Cenab-ı Allah esmasıyla, sıfatlarıyla, fiilleriyle, yaratmadaki eşsizliğiyle, emretmedeki eşsizliğiyle kendisini Kur'an'da tanıtmıştır. Peygamberimiz hadislerin, evet hadis kitaplarının içerisinde imanla İslam babında bu konuyu anlatmıştır. Cenab-ı Allah bilinmeden bu iş olmuyor. Bununla alakalı da yani ben bir şey olur diye, faydalı olur Müslümanlara diye hayatı Allah'la anlamlandırmak diye Celle Celaluhu bir çalışma yaptım. Yaklaşık olarak 400 sayfalık bir çalışma. Fakat şöyle bakıyorum, teşkilatlar olsun, dernekler olsun, Müslümanlar böyle çok popülist şeylerle uğraşıyorlar. Hani bunlar bizi kurtaracak olan şeyler. Adını da söylüyorum. Hayatı Allah Teala ile anlamlandırmak, Esma-i Hüsna ile anlamlandırmak dedim. Akide konusunda, Esma-i Hüsna'ya vukufiyet konusunda oldukça orijinal bir çalışma. Ama neyi hedefliyoruz burada? Cenab-ı Allah bilgisini, Allah bilgimizi derinleştirmek istiyor. Bir insan Allah'tan korkmuyorsa, Allah'ı bilmiyorsa o ateist olur, deist olur, materyalist olur, sansualist olur, empirist olur, Hristiyan olur, Yahudi olur, pozitivist olur, olur da olur, kapitalist olur, sosyalist olur. Bütün bu cehaletin veyahut da sapmanın nedeni Allah'ı bilmemekten kaynaklanır. İkinci olarak imanın taklidi olmaması lazım. Bu çok ayrı bir konu. İmanın taklidi olmaması, yani taklidi iman sahih midir, değil midir? Ehli sünnetin genel görüşü taklidi iman sahihtir. Ama sahih değildir diyen bir marjinal bir görüş de var. Yani kesim de var. Hani ben nerede duruyorum? Ha, kendi adıma söylüyorum. Ben taklidi iman da olsa sahihtir diyen tarafta duruyorum. Ama öbür tarafın çok güçlü delilleri var ellerinde. Eğer diyelim bu içtihadi bir sonuç, haydi taklidi iman sahih değildir diyenlerin görüşleri isabetli ise o zaman Cenab-ı Allah, yani Cenab-ı Allah'a bilinçli bir şekilde iman etmeyenlerin işi çok zor. Bunu bilmemiz gerekir. Onun için de bu konuda çalışmak zorundayız, derinleşmek zorundayız. Şimdi geldik bana göre üçüncü ve en önemli madde. Zarurat-ı diniyeden birini inkar eden dinin tamamını inkar etmiş olur. Din bir bütündür. Kur'an-ı Kerim'de ne varsa, Peygamberimiz Allah katından neyi getirdiyse ayrım yapmadan iman ederiz. Burada bir defa daha zihnimizi kodlamak istiyorum. Yani iki tane efendim rivayetle kodlamak istiyorum. Bunlardan bir tanesi şu. Bütün ana kaynaklarda yer almıştır. Abdullah bin Mesud'a ait olan bir sözdür bu. Aynı zamanda İslam uleması da bunu da geliştirmişler. Üzerine çok şey koyarak bize sunmuşlar. Diyor ki Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, men enkere harfen minel Kur'an fakat enkere ecma. Kur'an'dan bir harf inkar eden, yani imanın, Kur'an-ı Kerim'in tamamını inkar etmiş. Kur'an'dan bir tek harfi inkar eden Kur'an-ı Kerim'in tamamını inkar etmiş olur. Ve şöyle bir ifade daha var. Yine bu da Abdullah bin Mesud'a ait olduğu da söyleniyor. Serahsi'nin usulünde geçmektedir. Men enkera şeyen mineşşerâ'i fakat ebtele kavle la ilahe illallah. Ya bu cümleyi diyorum ki bazen arkadaşlar tırnak içi yazsın. Bu cümle işte Serahsi'ye aittir, büyük İslam alimi ve bunun üzerinde defterimizde dursun ki kendimizi buna göre hayatın içinde tutalım. Herhangi bir kimse İslam'ın hükümlerinden bir tanesini inkar edecek olursa La ilahe illallah hakikatini iptal etmiş olur. Tekrar ediyorum. Kim ki İslam'ın hükümlerinden, dinin hükümlerinden bir tanesini inkar edecek olursa La ilahe illallah hakikatini iptal etmiş olur. Böyle denmiştir. Ve bu bağlamda ayetler var. Ayetlerden birisi Bakara suresinin 208. ayeti kerimesi. Ey iman edenler, her şeyinizde Müslüman olun. İmanınıza, ahlakınıza, sosyal ilişkilerinize, hukukunuza, eğitiminizde, davranışlarınıza, ailevi münasebetlerinize, eğitim, öğretim. Yani hayatın genişlik alanında Allah'tan başkasına bırakmayın. İman ettiğiniz Allah hayatınızın genişlik alanında da olsun. Bu ayet bunu söylüyor. Ve bir diğer ayeti kerime, ya bu ayeti bazen diyorum Müslümanlar kafalarını eğer kazıyacak olsaydı ülkemizde ideolojik sapmalar veya kitlesel irtidatlar olmazdı. En'am suresinin 82. ayeti kerimesi. Orada da buyuruyor ki Rabbimiz ya eyyühellezine, düzeltiyorum, innellezine amenu, yani onlar ki iman ettiler, velem yelbisu imanehum bi zulmin. İmanlarına zulüm karıştırmadılar. İman ettiler, imanlarına zulüm. Buradaki zulmü Peygamberimiz tefsir etmiş. Zulümden kasıt küfürdür. İman edip imana küfür karıştırmamak. Bir insan iman ettiyse herhangi bir ideolojiyi kalbine sokmaması lazım. Çünkü mantıksal açıdan yani üçüncüyü dışta yani tutma prensibi veyahut da efendim çelişkisizlik dediğimiz şeye göre bir şey aynı zaman ve şartlar içerisinde hem var hem yok olamaz. Bunu Peygamberimiz nasıl izah buyurmuştur? La yeştemiul iman vel küfru fi kalbi imri'in. İman ve küfür aynı anda aynı kalpte olmaz. Ve bu bizim ideolojik ayrışımı veyahut da Müslüman olduktan sonra bütün ideolojilerden ayrılmamızı emreden bir ayeti kerime. Yani bunları mutlaka yerine getirmek zorundayız. Şimdi tabii ki itikatla ilgili Diğer maddeler var. 5 tane daha kaldı ama burada vaktimiz dolduğu için vakte riayet edeceğim. İnşallah yeri geldiğinde zaten ben bunları bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Gelecek dersimizin başında da hani paylaşabilir. Ondan sonra metin okuyabilirim. Cenab-ı Allah bizi itikadi anlamda ve ameli anlamda istikametten ayırmasın.